Kadro istikrarı, kadro istikrarı, kadro istikrarı, değişmeyen 11, değişmeyen 11 diye yorumcular, işte hocalar, futbolu yani yaşı geçmiş antrenörlerimiz hep bunu vurguluyor.
Yaşı geçmiş derken tecrübeli demek istedin değil mi?
Yıllardır bunu vurguluyor. Tecrübeli yani abi.
Evet.
<laughs> Anlatacağım.
Yani artık yani teknik direktörlük yapmak istemeyen büyük de futbol adamları diyelim.
Duayenler.
Duayenler.
Evet.
Onların söylediği laf bu. Asla vazgeçmeyeceksin kadrodan. Hep bulduğumu bununla. Cezalısı olur, sakatı olur, o başka. Ama bu böyle abi.
Form düşüklüğü olur.
Değişmeyen kural. Form düşüklüğü olur.
Bazı maçlar başka isimler, başka taktikler dayatır.
Aynen abi.
Ben Okan Buruk'un, sevgili Okan Buruk'un sevdiğimiz bir profil söyleyeyim onu en baştan. Hemşerim olmasıyla bir ilgisi yok. Sevgili Okan Buruk Beşiktaş deplasmanına yanlış taktikle çıktığını düşünüyorum mesela. Ama hocalar yanlışlıklar yapacak da Fatih Terim de yapıyor. Guardiola da yapıyor. Herkes hata yapar. Önemli olan ders almaktır. Ben sonraki maçta da Başakşehir maçında da Oliveira ve Mertens'i arkadaşlarına yük olduklarını gördüm ben. Yani arkadaşları Oliveira ve ya Torreira'ya üzüldüm ya. Hem Beşiktaş maçında hem Başakşehir maçında Torreira 3-4 kişilik oynuyor yani. Her tarafı kapatmaya çalışıyor. Melo'nun bence daha iyisi, daha iyi huylusu. Ama Oliveira ve Mertens kötü olabilir. Bunlar kötü oyuncu anlamına gelmiyor ki. Oyuncular bazen kötü olur. O zaman istikrarını bozarsın. Onunla başlamış olsan da sonra değiştirirsin. Hoca görüyor, kenardan görüyorsun. Oyuncuyu da kurtarmış olursun böylece. Çünkü bazen oyuncular oyunlarda paralize olurlar. Ne yapar, ne yapmaya çalışsa da aksi olur, tersi olur. Bu şans dediğimiz faktör futbolda insanoğlu dediğimiz canlı türünün de başında, diğer canlı türlerinin başında olduğu gibi. Çekersin oyuncuyu kenara. Yani kadro istikrarı elbette önemlidir ama 9 kişilik ismin belliyse zaten istikrarı yakalamışsın demektir. Yani 8-9 kişi belliyse bir takımda o takım istikrarı yakalamıştır. Galatasaray'da o belli zaten. Bazen her oyuncunun kötü oynama hakkı vardır ya. Herkesin bundan olmaz dediği anlarda ben bu adam Marcao'dan da daha iyi özellikleri var dediğimde bana gülen Galatasaraylı arkadaşlarımla şimdi ben de onlara gülüyorum. Birbirimizi güldürüyoruz. O anlamda hayat daha güzel oluyor. Marcao nasıl daha iyi bir oyuncu olduğunu herkese gösterdiyse Marcao'dan daha iyi olduğunu Abdülkerim, ama Abdülkerim de büyük hatalar yaptı. Kötü günleri oldu. Oliveira Mertens'in de olacak. Yani oyuncu her maç iyi oynarsa zaten oyuncu değil makinedir.
Evet abi, böyle bir kural mı var desene yani.
Evet, değiştirmek bu o anlamda birazcık Okan Hoca'nın sallandığını düşünüyorum ama toparlar. Toparlayacaktır. Ha, maça göre de değişir. Şimdi içeride Galatasaray İstanbulspor oynuyor. Muhtemelen Oliveira ve Mertens sahada olur. Ben de oluyorsam öyle düşünürüm ama oyunun gelişimine göre değiştirebilirsin yani. Biraz Okan Hoca sahaya çengel atmakta birazcık ağır davranıyor. Son 2-3 maçta gördüğüm o.
Sen ne diyorsun Serdar?
Yani kalan maçlarda da mümkün olabildiği kadar ideal kadroyla devam etmek daha doğru. Oturttuğu bir kadro var mı? Var. Yani Mertens'in bir formsuzluğu oldu son dönemlerde.
Sakatlık, formsuzluk üstün.
Olabilir çünkü geriden geldi.
Tam dönemedi Mertens. Evet.
Sakatlıktan çıktı, geriden geldi. İşte Ghezzal. Sezonu kapattı adam.
Evet.
Dolayısıyla bu yaşta oyuncular aldığımızda işin bu tarafını da hesap etmeniz lazım ki yedeğinin de yetenekli bir genç olması lazım.
Hazır olması lazım.
Tabii ki hazır olması lazım. En önemli nokta o. Yani bir iki tane böyle sarsıntı olsa da ideal kadroyla devam etmek daha doğru. Çünkü final maçları artık bunlar.
Ya diyorum ya, Beşiktaş'a karşı iki tane yumuşak orta saha sıkıntı olabilir.
Şenol Hoca da ideal kadro %80'ine devam ediyor. Bir iki değişiklik oldu.
Evet.
Ceza mezaydı. Fenerbahçe'de o yok.
Yok.
Lig bitti neredeyse.
Henüz bitmedi de.
Yani zaten şampiyon olmasa büyük bir ihtimal gider Jesus.
<laughs> Şampiyon olamasa da zaten üçüncü oldu Fenerbahçe. İkincilik yok.
Ya o başka, Fenerbahçe'ye gelince konuşuruz ama Galatasaray'ın böyle bir avantajı var. Fakat bu, ben hep söylüyorum ya, bu iş garanti değil.
Değil tabii.
Neyi garanti değil?
Şampiyonluk.
Tabii ki canım. Hayır, bunu Okan Hoca da söylüyor canım.
Garanti değil.
Taraftar da söylüyor. Ama avantaj şu an.
Galatasaray şeyde çok vakit kaybetti. Hakem tartışmaları içerisinde. Burada söyledim. Bu dedim hakem tartışmaları Galatasaray'a çok zarar verecek. O dönemde çok puan kaybetti. Beklenmedik puanlar kaybettiler. Umulmadık sonuçlar aldılar. Bu takımı dedi, kim dedim hakem tartışmaları içine, ama ne yaptılar? Hakem konuşalım dediler. Lale ortaya konuşalım dediler. Algı, malgı yapıyorlar dediler. Yapmayın, takım zaten iyi oynuyor. Siz iyi oynadıktan sonra kimse size bir şey yapamaz. Takım neden puan kaybetti? Takım neden Kasımpaşa maçında böyle oynadı? Şeyi konuşulmadı hiçbir yerde. Sürekli pembe tablo, pembe tablo. Böyle bir şey yok.
Öyle.
Okan Hoca Allah'tan biraz işin farkında da saha içine odaklandı daha çok.
Şimdi kabul etmekte fayda, kadro kalitesi de iyi Selahattin abi.
Herhalde canım.
Mertens, Zaniolo, Oliveira.
Alternatifli anlamda diyelim.
Aynen abi. Bir de hocanın forma adaleti var bak her programda mesela diyorlar ki ya Yunus Akgün vermedi. Kim iyi oynuyor dedi. Rashica dedi. Rashica'ya verdi. Vazgeçmedi.
Ya Rashica kesilecek gibi değil ki. Birkaç maç sallansa ona da verir. Zaten sonlarda alıyor oyuna. Yani aslında dediğin gibi Okan Hoca adil olmak için fırsatını bulduğunda sahaya atıyor Yunus'u da diğer yedekleri de. Ama ben mesela Mitchell'ün 11 oyuncusu olması gerektiğini düşünüyorum. Torreira özellikle zorluk derecesi yüksek maçlarda. O çocuk nedense kendini çok kabul ettiremedi ama çok çok çağdaş bir orta saha oyuncusu. Çok iyi bir oyuncu Mitchell. Galatasaray'da gerçi şey yok. Sonradan da girse sorun çıkarmıyor, oynuyor. Yani öyle bir profesyonellik anlayışı oturmuş. Amatör değil, doğulu değil, çok belli.
Ama sonuçta hoca hafta boyu oyuncularla yatıp kalkan odur. Kim sahaya atarsa en iyisi odur diye düşüneceğiz. O yüzden oyun başlangıçlarında eleştirileri çok hakkaniyetli bulmam ben. Ama oyun devam ettiğinde oyun çağırır yani. Şu adam hocam kötü gidiyor yani. Bunu tribünden biz görüyorsak oyuncuyu da kurtarmak için bazen atacaksın çengeli, alacaksın dışarı. Hem oyuncuyu kurtarırsın hem oyunu kurtarırsın. Ama şimdi Yunus'u Rashica bu tempoyla, bu verimlilikle oynarken Yunus'u sahaya atmak da diğer takım arkadaşlarına ve takıma haksızlık olur. O haksızlığı da yapmıyor zaten.
Adekugbe öyle. Eleştirdiler hocayı. Ya işte bu Adekugbe olur mu sol bek? Gördü çalıştığını, formayı vermekten vazgeçmedi Okan Hoca.
Ama bakın onun bir çarpım gücü var. Şöyle Aykut, o bir kere Türk pasaportuyla oynuyor. Türk statüsünde oynuyor.
Evet.
Onun olması Okan Hoca'nın başka yerlerde
Müdahale etme şansı doğuruyor.
katkı sağlayabilecek bir yabancıyı kesmemesini sağladı. Şimdi o tarafın çarpım gücü çok önemli. Diğer mevkilere etkisi çok önemli. Ya adamın yeteneği üzerinden konuşuyor. Adamın statüsünün takımı içerisindeki taktiğe getirdiği avantajı kimse konuşmuyor.
Doğru.
O tarafına bakacaksın sen ya. Yani tabii ki futbolda sağ bek sol bek gereksiz bir mevki değildir. Kabul ediyorum. Ama ben orada yabancı bir pasaport oynatırsam ben kimi keseceğim oradan? Şimdi Rashica oynuyor. Mertens'i mi kesin? Icardi'yi mi kesin? Oliveira'yı mi kesin? Torreira'yı mi kesin? Muslera'yı mı alayım kaleden?
Ayrıca çocuk çok da kötü oynamadı.
Yani saydığım bir de iyi oynadı bence de.
Adekugbe'nin kötü görünmesinin nedeni
Savunma tarafında sıkıntım var mı? Vardır tabii ki.
çünkü yardıma gelen yok.
Ama Galatasaray ne kadar hangi maçta kaç defa savunma yapacak?
Tek başına kaldı. Evet.
Sürekli 3. bölgede oynamaya çalışan bir takım.
Rashica bekine yardım ediyor. Sacha böyle çok iyi anlaşıyor. Ama sol tarafta oynayan oyuncular Adekugbe'ye yardımcı olamadılar fazla. O çocuk da 3 rakip oyuncuyla baş başa kaldığında kusura bakmasın da kimse açıklar verir yani.